Şirketinin olduğunu zannetmiyorum. Ee, hiç zannetmiyorum hem de. Şimdi son olarak geldiğimiz noktada da en sonda son bir güzel haber daha. Ee, hem Avrupa operasyonlarımız için hem Amerika operasyonlarımız için iki tane farklı farmasi jeti alıyoruz şimdi. Bir taraf Kuzey Amerika operasyonlarına bakacak, bir taraf da buraya bakacak. Yani yakın zamanda envanterimize iki farklı jet de giriyor. Ee, bundan sonraki hedefimiz ne? Size son olarak onu söylemek istiyorum. Biraz zamanımı açtım. Bundan sonraki hedefimiz ilk başta Almanya'yı açmak. Bu arada kendi teknoloji şirketimizi kurup kendi yazılım işlerimizi de kendimiz yapıyoruz artık. Bunu da içeriye aldık. Bu da bizim için büyük bir gurur. Bundan sonra Almanya'yı açacağız. Ee, birkaç ay içerisinde. Orada bütün altyapımızı kurduk. Malezya ülkesi için genel müdür arkadaşımızı işe aldık. Bir dahaki yaz ortası ya da sonu Malezya Farmasi'yi kuruyoruz. Hemen bir sonraki sene ise <clears throat> hemen bir sonraki sene ise e, Farmasi'nin Asya'da açılımlarına devam ediyoruz. Öncelikli olarak listemizde Japonya, Güney Kore, Çin, Hindistan, Endonezya, Tayland, Tayvan e, mevcut. Yani e, Asya'daki açılımımıza da büyük bir süratle devam edeceğiz. Planımız nasıl? Bundan e, üç dört yıl sonra iki bin yirmi beş yılında diyelim. iki bin yirmi beş yılında bizim planımız otuz beş ila kırk ülkede iştiraki ve ticareti olan, e, dünyanın en büyük on doğrudan satış firmasından bir tanesi olan ve şirket ve holding olarak değerinin en az beş milyar dolar seviyesinde olduğu bir Türk firması ve Türkiye'nin bir dünya markası olmak. Ve bu planımıza adım adım şu anda ilerliyoruz. Ee, güzel bir başarıyla devam ediyoruz. Sizlere e, bu küçük samimi bilgilendirmeyi yapmak istedim. Çünkü e, çok fazla yazan arkadaşım, dostum oluyor. İşte çok çalışıyorsun, ediyorsun. Ben de biraz size niye çok çalıştığımı anlatmak istedim. Çünkü ben bu gururu kendimle değil, sizlerle ve Türkiye'mle paylaşıyorum.